Düşlediğini kalbinin ellerine koy. Gerçeklikten uzak. Metafor, metafor, metafor. Metafor, harcadıklarıma yetmedi.
Canımdan sana anlatsana her şeyi baştan. Bir an gitmelisin öyle mi? Bu nasıl, bu nasıl
Evet sevgili Turgutlular, otuz Ağustos'ta başlayan Bağ Bozumu ve Kurtuluş Şenliklerimiz bu gece dokuzuncusu ve sonuncusu. Ama en güzeli. Yeter ki siz isteyin, ooo yapmayın. Ben size yine getiririm. Eğlendiniz mi? Mutlu oldunuz mu? Efendim, buradan bir, o zaman buradan bir müjde vereyim. yirmi dokuz Ekim'de Ceza geliyor.
Çok iyisin vallahi. Ben de olsam ben de geleceğim dinlemeye.
Bir daha getireceğiz.
İnşallah başkanım.
Evet gençler. Evet sevgili hemşerilerimiz. Siz, siz bana verdiğiniz sözleri tuttuğunuz sürece, birbirinizle kavga etmediğiniz, kadınlarımıza, kızlarımıza saygılı olduğunuz sürece, burada eğlenmeye geldiğiniz sürece hiç problem yok. En güzellerini getireceğim. En güzelleri sizlerle birlikte olacak ama ama sizlerden sizlerden bir söz istemiştim. Yarım kaldı. Biliyorsunuz İrem Nur bebeğimiz var. Onlara S M S'le destek oluyorsunuz. Yüzde birlik bir payımız kaldı. Yüzde, yüzde altmış dokuz olduk. Yüzde yetmişe gelmek için yüzde birlik bir payımız var. Bu gece dolduralım onu. İkinci isteğim, Turgutlu Belediyesi'nin kan merkezi var arkadaşlar. Kan merkezi. Hepimize ne zaman ne zaman ihtiyaç duyacak olduğumuzu bilmiyoruz. Onun için sağlıklı olan arkadaşlardan ben nasıl ücretsiz konserler veriyorsam sizler de lütfen kanınızı verin diyorum. Çok fazla uzatmayayım değil mi?
Başkanım nasıl isterseniz siz bilirsiniz.
Evet arkadaşlar, çok fazla uzatmayalım, eğlenelim. Ama ben Turgutlu'muzun düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılını bütün Turgutlara kutlu olsun diyorum. yüzüncü yaşımızda nice yüzlü, yüzlü yaşlara diyorum. Hepinize iyi eğlenceler.
Çok güzelmiş başkanım. Çok teşekkür ederim. Süper.
Ne olduğunu biliyor musun?
Fidan sanırım. Benim için fidan diktiniz.
Evet, onu da.
Harika. En sevindiğim şey bu oluyor benim her zaman. Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Biz çiçek böcek vermiyoruz.
En güzeli bu. En güzelini verdiniz bana.
Onları tacınız oldu.
Çok teşekkür ederim. Onur ettiniz beni başkanım. Sağ olun. Çok teşekkürler. Tabii fotoğraf tabii.
Huzur, çocukluğumun sesi senden bana.